Ya arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz Metehan'la ne yapıyoruz?
Noel Baba'yı bekliyoruz.
Evet, Noel Baba'nın gelmesini bekliyoruz. Saat 12'ye çok az kaldı. Noel Baba gelecek mi acaba? Çok merak ediyoruz. Metehan bir sürü mektup yazmış Noel Baba'ya. Ona hediyeler göndersin diye. Bakalım acaba Noel Baba gelecek mi Metehan?
Gelecek.
Gelir mi sence?
Evet, gelir.
İnşallah gelir. Bakalım bize neler getirecek. Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Aa Metehan, senin o çok istediğin arabadan getirir mi acaba? Arabalardan getirir mi sence? Ne diyorsun? Duyamıyorum.
Evet.
İnşallah bakalım.
Aa, Noel Baba'nın sesi duydum.
Aa, Noel Baba'nın sesini mi duydun?
Evet.
Aa, sanki geliyor. Ne diyor? Nasıl bir ses geliyor?
İşte bunlar kendisi.
Efendim? Metehan, nasıl bir ses geldi? Ho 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 diye mi ses geldi?
Evet.
Aa, geldi mi? Dur bekle biraz. Hediyeleri koyuyor belki de. Bekleyelim. Hediyeleri koysun. Bakalım hemen. Ay çok merak ediyorum Metehan. Bekle. Bakalım mı beraber? Hadi gel. Metehan sessiz ol bakalım. Belki oradadır, yakalarız Noel Baba'yı da. Metehan sessizce gel. Ağacımızın yanına gidelim bakalım. Aa, Metehan! Bir sürü hediye getirmiş Noel Baba bize.
Evet.
Aa, Metehan çok güzel ya. Işığı yakayım. Aa Metehan.
Efendim.
Hediyeleri açalım mı?
Evet.
Ay neler getirdi bize Noel Baba. Açalım, dur bekle, tek tek açalım. Aç bakalım onu. Aa Metehan, Noel Baba bize bir sürü hediye getirmiş. Ağacımızın altına koymuş. Ya Metehan çok merak ediyorum neler koydu acaba? Aa Metehan harika bir araba koymuş.
Evet.
Aa çok güzel. Aç bakalım başka neler var acaba? Aa Noel Baba bize hediyeler getirmiş. Çok heyecanlı. Metehan çok heyecanlı. Açabiliyor musun? Arkadaşlar bir sürü hediye getirmiş Noel Baba. Metehan'a. Metehan bana da koymuş mu acaba bir şeyler? Yoksa hepsini sana mı getirdi? O kadar mektup yazdın ki. Bakayım. Oo Metehan, arabaya bak. Ya harika şeyler bunlar arkadaşlar. Noel Baba'nın getirdiği hediyelere bakın. Açabildin mi Metehan? Dur bakalım beraber açalım. Evet. Aç bakalım neler var burada da. Ya Metehan çok güzel.
Aç bakayım. Metehan. Aç bakayım, çıkart. Oo Metehan. Vay canına.
Uçak.
Aa, Metehan çok harika şeyler getirmiş Noel Baba sana. Aa, bir tane daha mı? Ya bir sürü hediye getirmiş sana Noel Baba.
Başlıyor o öğrenmek için.
Neyi? Harfleri öğrenmen için mi?
Evet.
Aa, harfleri öğrenmen için ne getirmiş? Aa Metehan aç bakayım ne o, ben görmedim. Gösterir misin arkadaşlarına? Arkadaşlar Metehan harfleri öğrensin diye Noel Baba ona harfli oyuncak getirmiş. Değil mi? Metehan şunu açar mısın? Şu öndekini de açar mısın? Ne var başka?
Ne var?
Aç bakalım.
Ben şimdi gidiyorum.
Bu ne ya? Mete çok heyecanlı.
Evet.
Aç bakalım Metehan, çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Aç bir bakayım. Ne var? Dur bakayım, güzelce açalım. Bir dakika annem. Çok heyecanlı. Çok mu heyecanlandın? Ya Metehan. Ya sen ne kadar... Aa! Metehan. Metehan, Noel Baba sana dinozor getirmiş. En sevdiğin şey. Aa Metehan. Noel Baba senin için neler koymuş buraya? Çikolata koymuş. Aa! Yemen için bir de çikolata da koymuş. Onu da açalım mı?
Evet.
Ah Metehan getir bakalım, beraber açalım. Gel yanıma gel.
Devi.
Dev bir oyuncak daha. En büyüğü o herhalde. Metehan abur cuburlar da koymuş senin için. Aa Metehan ya, Noel Baba sana neler neler getirmiş. Aa Metehan çıkaralım şu bak. Sayıları öğrenmen için de getirmiş. Metehan, Noel Baba sayıları öğrenmen için de bu oyuncağı getirmiş. Onlar da harfler. Ya Mete çok heyecanlı. Onu da açacağız şimdi.
Oldu.
Evet açacağız şimdi. Metehan abur cuburları getir bakalım. Abur cubur koymuş sana Noel Baba. Teşekkür edelim Noel Baba'ya, gel. Abur cuburları getir de Noel Baba'ya da teşekkür edelim bu oyuncaklar için, abur cuburlar için. Teşekkür edelim mi?
Evet.
Hadi gel de teşekkür et. Gel. Noel Baba seni izliyor, seni duyuyor. Söyle bakalım. Buraya bak, buraya. Buraya bakarak söyle.
Bu.
Noel Baba'yı çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Noel Baba çok iyi kalpli biri, bize bir sürü oyuncak getirmiş arkadaşlar. Bakın. Metehan, senin için bir sürü abur cubur da getirmiş.
Sonra
Tamam, bunu da açıyoruz. Hadi görüşürüz de arkadaşlar.
İşte arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.